Sevgili Ağrılılar, Erzurumlular, Ardahanlılar, Karslılar, Doğu'nun yiğit insanları, Doğu'nun kahramanları,
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kayseri'de düzenlenen Ağrılılar, Erzurumlular, Karslılar buluşmasına katıldı. Doğu'nun kahramanları diyerek başladı konuşmasına. Birlik mesajı verdi.
Doğu'nun muhafızları, sınırlarımızın muhafızları. Biz biriz, beraberiz, tek yürek, tek yüreğiz. Ve bununla birlikte o ülkemize, milletimize güç katıyoruz, katacağız. Çatlasınlar, patlasınlar.
Bakan Akar, terörle mücadeleye ilişkin de konuştu.
Mehmetçiğin nefesi bunların ensesinde. Ve şu anda efendim Zap'ta, Gabar'da, e, Kara'da bunların peşinde Mehmetçik. Ve bunların ne kadar orada barınakları, sığınakları, korunakları ne varsa bunların hepsi başlarına yıkıldı, yıkılmaya devam ediyor. Bizim buradaki amacımız, tek amacımız, hedefimiz teröristler. Teröristler neredeyse bizim hedefimiz orası.
on dört Mayıs seçimlerine de değindi Bakan Akar. Milletimize güveniyoruz, dedi.
Bu seçimlerin temel özelliği zihniyet meselesi. Biz artık milletimizin ferasetine güveniyoruz. Bugüne kadar yaptığımız çalışmalarla terör konusunda ciddi mesafeler aldık. Fakat şimdi bazıları çıktılar, teröristlerle yan yana konuşuyorlar, danışıyorlar. Biz bunları cezaevinden çıkaracağız, hapishaneden çıkaracağız. Bunlara şu şu hakları vereceğiz, bunları şuraya getireceğiz, buraya götüreceğiz. Bütün kazanımlarımızdan vazgeçiliyor. Bunun manası biz yirmi sene geri gideceğiz.